Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kere yedikten sonra bağımlısı olacağınız bir tarif hazırlıyoruz. Kahvaltılık tavada kaşarlı mantar tarifi. İlk olarak mantarları hazırlamakla başlayacağız. Ben gördüğünüz gibi böyle büyükçe olan ızgaralık mantar olarak geçen büyük boy mantar kullanarak hazırlayacağım. Mantarları ıslak bir havlu kağıt ile silerek güzelce temizleyerek hazırlıyorum. Normalde mantar yıkanmaz. Kendisi içinde çok fazla su barındırdığı için yıkarak temizlenmez. Ya e, kabuğu soyulur ya da bu şekilde silinerek hazırlanır. Ben silerek hazırlamayı tercih ediyorum. Mantarların hepsini silerek hazırlıyorum. Yaklaşık yedi yüz gram kadar mantar kullanacağım. Mantarları temizledikten sonra şimdi sıra geldi pişirme aşamasına. İlk olarak mantarların sapını kırıyorum ve gördüğünüz şekilde alt kısmı tavaya gelecek şekilde yerleştiriyorum tavanın içerisine. Yanmaz yapışmaz bir tava kullanıyorum ve tavanın içerisine yağ eklemedim. Izgara tadında kaşarlı mantar olmasını istediğim için bu şekilde yağsız pişireceğim. Eğer yağlı pişirirseniz, e, lezzeti biraz daha farklı oluyor. O yüzden bu şekilde ızgara lezzetini istiyorsanız siz de tavaya yağ koymadan mantarları dizip pişirmeye başlayacağız. Mantarların sap kısımlarını da daha sonra pişireceğim. Onları şimdilik kenara alıyorum. Hazırladığım mantarları ocağa aldım ve yüksek ateşte pişirmeye başladım. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş dumanı tütüyor. Bu aşamada biraz karamelize oluyorlar ve alt kısmından pişmeye başlıyor. Şimdi bir kontrol edelim. Bakın gördüğünüz gibi alt kısımların rengi değişmeye başladı. Karamelize olmaya ve pişmeye başladılar. Fakat ben tavayı bayağı doldurduğum için kenarda kalanlar o kadar iyi pişmiş vaziyette değiller. O yüzden ortadaki mantarlarla kenardakileri yer değiştiriyorum ki hepsi eşit şekilde aynı anda pişsin diye. Gördüğünüz gibi kahvaltılık mantarlar piştikçe küçülmeye başladılar ve tekrar kontrol ediyorum. Artık altları istediğim gibi pişmiş. Şimdi diğer yüzeylerini çeviriyorum ve oralarında pişmesini sağlayacağım. Bu pişirme esnasında kesinlikle kapak kapatmıyorum ki mantarlar hızlıca pişsin, suyunu dışına salmasın diye. Ocağın altı yüksek sayılabilecek bir alevde ve kapaksız şekilde mantarları pişirmeye devam ediyorum. Mantarları sırt üstü çevirdikten sonra pişerken içinde sulanmalar olacak. O suları tavaya akıtarak tekrar içine çekmesini sağlıyoruz. Tekrar kontrol ediyorum. Artık mantarlar güzelce yumuşadı. Hazır sayılacak vaziyette. Şimdi sıra geldi diğer malzemelerini eklemeye. İlk olarak mantarların üzerinden biraz tuz serpiyorum.
Tuzunu en sona serpiyorum ki mantarları sulandırmasın diye. Ardından her mantarın içerisine şöyle çay kaşığının ucu ile tereyağı ekliyorum. Tereyağı bu aşamada inanılmaz güzel lezzet katıyor kaşarlı mantara. O yüzden bunu lütfen atlamayın. Hatta varsa tuzlu tereyağı kullanırsanız daha da güzel olacaktır. Tereyağlarını koyduktan sonra son olarak küçük küpler halinde hazırladığım kaşar dilimlerini mantarların içerisine yerleştiriyorum. Hazırlayabileceğiniz en pratik kaşarlı mantar tarifi bu diyebilirim. Fırında kaşarlı mantar tarifleri de var fakat tavada hazırlamak çok daha kolay ve pratik. Kaşarları yerleştirdikten sonra tarifte ilk kez kapak kapatıyoruz ve kaşarların erimesini de sağladıktan sonra hemen hazırladığımız bu kaşarlı mantarları servis tabağına alıp sıcak sıcak servis edeceğim. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakırsanız çok sevinirim. Ve hazırladığımız bu tarifi beğendiyseniz de videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Mantarların sap kısımlarını ayırmıştık biliyorsunuz. Onları da şimdi tavaya alıp pişiriyorum. Dilerseniz mantarların bu sap kısımlarıyla mantar çorbası da hazırlayabilirsiniz. Onun tarifini de sağ üst köşeye bırakıyorum. Oradan izleyerek hazırlayabilirsiniz. Şimdiden kaşarlı mantar tarifini deneyecek herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.